Tamam mı ya? Çabukça giyinelim bak. Geç kalacağız sonra anaokuluna. Biliyorum Mia. Bilmediğim bir şey yok zaten Ayaz. Allah Allah. Bil diye söylüyorum. Bunu mu giyeyim sence Ayaz? Hangisi daha bu kombinime daha çok uyar? Aman bu değil ya bu. Bence hiçbiri uymaz. Ya bir sus ya Allah Allah. Sen hiçbir şey bilmiyorsun zaten. Ne dedik? Uymaz ikisi de dedik ya. Sanki öyle öyle bok bir tövbe tövbe. Kötü dedik. İğrenç dedin işte, duydum. Ben öyle bir şey demedim bak, yalan atma. Dedin, duydum. Ver şu pijama. Ya ver. Hemen ağlıyorsun, görüyor musun? Ben öyle bir şey yapmıyorum. Yapıyorsun gayet de. Neyse ben de giyineyim. Bunu mu giysem? Bu ne şey oldu? Yahu sen iş adamı mısın? Ya bir dakika ya, Allah Allah. Deli misin? Nesin? Bunu diyeceğim. Al. Güzel mi? Güzel. Tamam Ayaz, telefonu aldım. Aldım. Çantamız yok bizim yanımızda. La çantalar nerede? Çantalar nerede bu arada? Anneme soralım gel. Anne. Gelmiyorlar. Anne. Bekle kızım. Bekle kızım dedi. Hadi bekleyelim. Annem de gitti de aşağıya indi. Böyle iş olur mu ya? Allah Allah. İnsan bir bizi hazır mıyız değil miyiz kontrol eder ya. Bence de. Neyse hadi hazırlanalım. Ay. İkide bir de benim şeyimi açıp durma. Aa bu çık, bunu deneyeceğim. Tı tı çıktı. Lan o kalamar mı malamar mı ne ondan o. Ha. Neyse çöpe at bunu. Bu arada arkadaşlar yanlışlıkla bastım. Hadi sen de hazırlan. Ya hazırlıyorum ya. Toy musun nesin? Öğretmen kitabınızı ve oyuncağınızı getirin diyor her gün. O yüzden getiriyorum ben de. Ben de götürüyorum bir kere, Allah Allah. Hem ben de telefonları bir şey olursa diye hemen aramak için en üstte koy. Mantıklı, teşekkür ederim.
He, tamam. Yedek kıyafet de koymalıymışız. Evet öyle diyor öğretmen. Hmm. Şimdi ben hemen seçelim. Sonra da koyalım. Hadi kapat şu çantayı artık. Hadi ya. Seni mi bekleyeceğim ben? Tamam, emziğimi koymayı unuttum. Ne söyleniyorsun? Allah Allah. Sen hala bebeksin. Benden küçük olduğun için sen tabii ki de sütünü koyacaksın. Sen de koyacaksın. Ben ama senden büyüğüm bir yaş. Ya bir gün büyüksün. Olabilir. Yani büyüğüm yine de. Emzik takmayacağım ya. Oraya götürdüğümüz yeter. Ay. Ay hadi gidelim. Aşağıya şükürler olsun. Hadi gidelim. Bir dakika. Ne oldu? Ben şey çok önemli bir şey unuttum. Gel. Ne oldu gene ya? Tabii ki de biz annemin makyajını yapmayı unuttuk ya. <gasps> Doğru. Sen bunu takıyordun. Evet, ben bunu takacağım. <laughs> Ben de buradan allık sürüyordum. Hem de bunu. Oh, çok güzel oldu. Biraz da lip gloss. Annem fark etmez zaten. Hamileydi ya. Hamileliği geçti ama yine de evde dinleniyor. O yüzden fark etmez. Bence de. Oldu. Şu serumdan da yapalım. Pıt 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 pıt. Sana da yapayım. Iy, bu ne ya? Serum. Yürü hadi. Şu bebek uyanacak şimdi, bize yakacaklar. Koş koş. Üf, tamam. Atilla bak. Tekrarlıyorum. Öf, tek ne? Tekrar söylüyorum. Sana güvenemiyorum Atilla. Ee, ne hadi söyle. Çocukları unutmayacaksın. Saat üç kırkta ya da üç buçukta çıkacaksın. Çocuklar dörtte çıkıyorlar. Zaten bütün veliler o zaman bekliyor. dört gibi falan da onlar çıkacaklar bak. Tamam mı? Tamam ya. Saat kaç ki? Bakamıyor musun oradan Atilla? Bakamıyorum. Atilla sinir etme beni. Tamam saat bir. Tamam. iki, üç, dört. üç saat sonra çocukları almaya gideceksin bak. Anladın mı beni?
Anladın mı? Sana güvenemiyorum. Ya bana niye bebek gibi anlatıyorsun? Anladık diyoruz ya, Allah Allah. Hadi ben götürüyorum çocukları. Güvenebileceğim mi bilmiyorum. Hadi çocuklar. İnşallah babam bizi unutmaz ya. Unutmaz çocuklar, söz verdi bak. Seninkini de kontrol edeyim. Tamam hadi gidelim. Atilla unutma. Tamam. Bak yastığı kafana fırlatacağım ha. Atilla'cığım ben geldim. Hoş geldin. Zaten evin yanında anaokulu. Sanki geç kalmışım gibi davranma. Üf tamam. Bak unutma sakın. Ya tamam unutmayacağım ya. Biz kızımla gezmeye gideceğiz Atilla. Niye oturuyorsun? Yanlışlıkla oldu. Biz kızımla gezmeye gideceğiz Atilla. Evet baba. Bir anlamıyorsun. Annem kaç kere anlattı ya. <sighs> Anlıyorum. Boş boş konuşuyorsun. Elimden bir iş çıkacak ha. Neyse. Bari ben şu oyuna gireyim. C D'lerimiz yok mu ya? Doğru ya, yok. Şu telefonu şu televizyona bağlayayım da oyunu oynayayım bari. Biri arıyor. Efendim Lia. Çocukları unutma. Tamam Lia, tamam ya. Acayip abartı. Heh. Bağlanmıyor bu televizyona ya. Kapa şu televizyonu. Ben de tabletimden oynarım. Aman telefonumdan oynarım. Hı. Heh. Oğlum vursanıza lan. Ay. Vurun lan dedim size. Hı. Ben vurdum. Ne oldu? Hadi bakayım. Hadi. Bir saat sonra. Dedim işte size ya. Dedim.
Kazanamayacağız dedim ya. Elinde pompalı var. Nasıl vuramıyorsun ya? Üf. Kanka ben kapatıyorum ha. Neden lan? Vallahi Ares sen de sinirlerimi bozma. Bilmiyorum, ben kapatıyorum. Tamam hadi bay bay. Bay bay ya. Üf. Bıktım. Saat kaç? Ay. Saat iki olmuş. Daha iki saati var çocuk. Yok ya. Evet evet iki saati var çocuk. Bari bir şeyler atıştırayım. Hmm. Şimdi Lia bir şeyler hazırlamıştır. Dün jöle yapmıştı. Reçeller hazırlamıştı. Kruvasan yapmıştı. Bu kruvasanı, bu çilekliyi sevmem ben. Bunu yiyeceğim. Bir de bu jöleyi yiyeceğim. Vuhu, çok güzel yaylanıyor. Şuradayım şimdi, kızmasın. Ay boş ver. Yesene. Iy, jöle midemi bulandırdı. Hmm, yapış yapışmış. Ama nefis normalde jölelerin tadı ama ben hiç tatmamıştım. O yüzden bir bahçeye çıkayım. Şurada birazcık dinlensem, gözümü dinlendirsem iyi olur herhalde. İki saat sonra. Ay. Hmm. Ay ben bir şey unuttum. Ha, kahvemi içmeyi unuttum. Doğru ya. <gasps> Ben çocukları, çocukları unuttum. İnanamıyorum. Daha, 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 daha üstümü değiştireceğim. Çabuk, çabuk, çabuk Atilla. Oha, beyinsiz Atilla ya. Saat dört ya, dört. Nereye gidiyorum ben? Ay. Öf, ne giyeceğim şimdi ben? Öf. Öf. Bunu giyeyim. Sus be. Ya siz burada ne arıyorsunuz? Atilla senle sonra görüşeceğiz.